Naat. Hz. Muhammed güzel yaratılışlı, güzel ahlak sahibidir. Bütün insanlara yol gösterici, herkese şefaat edicidir. Peygamberlerin reisi O'dur. Doğru yol için kılavuzdur. Allah'ın eminidir. Cebrail'in Allah'tan vahiy taşımak üzerine yanına geldiği biridir. Kıyamet gününün efendisidir O. Diriliş vaktinin imamı. Gökle konuşandır O. Bütün nurlar nurunun ışığıdır. O yetim bir incidir. Okuma yazması olmadığı halde tüm kitapları geçersiz kılmıştır. Geleceği görebilen, kılıcıyla ayı ikiye bölmüştür. Dünyayı onurlandırdığı gece Kisra'nın sarayı yıkılmış, 14 taşı düşmüştür. Allah'tan başka ilah yokturun ilk kelimesi la ile Lat'ı paramparça etti. İslam'ı yücelterek Uzza'yı alçalttı. Lat ve Uzza'nın külünü savurmakla kalmadı, İncil ve Tevrat'ı da geçersiz kıldı. Gecelerden bir kutlu gece Burak'a bindi, alemlerden geçti, Cebrail'i sidrede bıraktı. Ona dönerek, "Ey Allah'ın vahyini yüklenmiş olan melek, ileri yürü. Neden bana eşlik etmekten vazgeçtin?" dedi. Cebrail şöyle cevap veriyordu. Gücüm tükendi. Bir adım daha gidersem onun nuru kanadımı yakacak. Bu yüzden gidemem. Böyle kutlu bir peygambere sahip olan ümmet, ümid ediyorum ki itaatsizliği sebebiyle cehenneme gitmeyecektir. Ey bütün insanların peygamberi! Seni övmekte kalemim aciz içindedir. Ey bütün canların peygamberi! Sana selam olsun. Ey tüm davranışları kutlu olan ulu kişi! Bir avuç yoksul senin mübarek makamında konaklayanlara misafir olsa, yüce şanından ne eksilir?
Seni Allah övmüş, Cebrail'e senin huzurunda yer öptürmüştür. Göğün en yücesi yüceliğine karşı utanır. Adem'e ruh üfürülmeden yaratılmıştın sen. Varlığın başlangıcı sensin. Seni övmek için ne söylesem azdır. Her kelimemden yücedir şanın. Seni övmek için Taha ve Yasin yeterlidir. Bu noksan dilli Sadi seni nasıl hakkıyla niteleyebilir? Ey büyük peygamber! Sana salatü selam olsun. Ciharı yârı güzin ve peygamberin çocukları. İlki Ebu Bekir'dir. Yaşlılar arasında ilk Müslüman olanıdır. İkincisi Ömer'dir. Şeytanın bileğini bükmüş, onu yenmiştir. Üçüncüsü akıl ve irfan sahibi Osman'dır. Edebiyle şöhret bulmuştur. Dördüncüsü Düldül adlı bineği olan Ali'dir. Ey Allah'ım! Fatıma Zehra'nın çocukları hürmetine son nefesimde imandan ayırma. Ya Rabbi, duam kabul olunsa da olunmasa da Resulün evladının eteğinden elimi bırakmam. Kitabın yazılma nedeni. Dünyanın dört bir yanını gezdim. Çok yerler dolaştım. Her harmandan bir demet başak devşirdim. Fakat Şiraz'ın güzelim insanları gibi alçak gönüllü olanına rastlamadım. Allah bu topraklara ihsan ve kerem yağmurları yağdırsın. Şiraz'ın olgun insanlarının sevgisi Şam ve Rum illerinden gönlümü çevirdi. Şiraz'a dönmek istedim. Fakat bu güzel bahçelerden dönerken dostlarıma elim boş gelmek istemedim.
Mısır'dan dönenler mısır şekeri getirirler. Bense elim boş dönüyorum diye düşünüyordum. Aklıma şöyle bir düşünce geldi. Ben şekerden daha tatlı bir armağan getireyim dostlarıma. Bu beni teselli etti. Bu şeker dile tatlı gelen, bilinen şeker değil. Bu anlam düşkünlerinin ve sırlara aşina olanların sözleridir. Armağanımı bir saray gibi düşledim. 10 kapısı vardı. Birincisi adalet, seçim, tedbir, halkı korumak ve Allah'tan korkmakla ilgilidir. İkincisi bağışa dairdir. Bu bölümü okuyan zenginler Allah'ın nimetlerine ne kadar şükretseler az olduğunu düşünmelidir. Üçüncüsü gerçek aşka ve aşkın verdiği sarhoşluğa ilişkindir. Dördüncüsü tevazudan, alçak gönüllülükten söz eder. Beşincisi hoşnutlukla ilgilidir. Altıncısı payına düşenle yetinmektir. Yedincisi edepten söz eder. Sekizincisi sağlık ve esenliğe şükretmek hakkındadır. Dokuzuncusu günahlardan tövbe etmek ve doğru yolun ne olduğunu açıklar. 10. bölüm dua ve sonuçtur. Kitabımı mutlu bir yılın mübarek bir gününde, Hicretin 655. senesinin Zilkade ayında bitirdim. İnci, yakut ve zebercetle dolu bir hazineye benzedi. İçimdeki her cevheri bu gömüye katamadım. Bundan dolayı üzgünüm ve mahcubum. Kusuruma bakmayacağınızı umuyorum. Her bakımdan kusursuz ve olgun bir eser yazmak güçtür. Denizde inci olduğu kadar sedef de vardır. Bahçede uzun ve heybetli ağaçlar kadar bodur ve çelimsiz de bulunur. Ey görüşü güzel, akıllı ve olgun insan! Anlayışlı insanlar kusuru değil, güzelliği arar. Bir kaftan ipek ve sırmadan da olsa astarıyla yüzü arasında kıtık mutlaka vardır. Benim söz kumaşımı kıtığıyla birlikte kabul edin lütfen. Ben erdemlerimle gururlanmıyorum. Size sığınıyorum. Kıyamet günü Allah kötüleri iyilere bağışlarmış. Sözümün kötülüğünü görürseniz bunu düşünün. 1000 dizeden birisi hoşunuza giderse onun hatırı için ötekileri gözden çıkarmayın. Benim hikayelerim Fars ikliminde Huten'deki misk gibi değersizdir.
Bu kitabım gül bahçesine bir gül, Hindistan'a fülfül taşımak gibidir. Eserim hurmaya benzer. Dışı tatlı bir kabukla çevrili, içi sadece çekirdektir. İslamların sultanı Ebu Bekir oğlu Saad oğlu Zengin'in övgüsü. Padişahları övmeye eğilimli değilim. Bu tür işlerle başım hoş değil. Gönlüm bundan yana değil. Buna karşılık bu eserimi Ebu Bekir oğlu Saad oğlu Zengin'in adına yazdım. Böyle yaparak çağımı tanımlamak istedim. Edebiyat üstadı Sadi, Ebu Bekir bin Said'in çağında yaşamıştır denilsin istedim. Bu sultanın devrinde yaşadığım için mutluyum. O dünyayı koruyor, dinin yücelmesine çalışıyor. Her şeyden önce adil bir yöneticidir o. Ömer'den sonra Ebu Bekir bin Saad gibi bir yönetici gelmemiştir. O, uluların ulusu, başımızın tacıdır. Ey dünya! Onun çağıyla övünmelisin. Karışıklıktan, beladan ve fitneden korunmak isteyen, onun ülkesine sığınsın. Onun kapısı ne güzel bir kapıdır. Kabe kapısına benzer. Dünyanın en geniş ve en derin yolları o kapıya çıkar. Bu saltanat ve taht bir hazinedir insanlara. Bir bağıştır, armağandır. Kendisine gelen her dertliye bir derman mutlaka sunmuştur o. Hep hayırlı işler için çalışmıştır. Allah'tan umudunu hiç yitirmemiştir. Tacı göğe erdiği halde alçak gönüllülükle yerlere kadar eğilmiştir. Tevazu onun özelliğidir. Güzelliği gizli kalmamış, ünü dünyaya yayılmıştır.
Dünya, dünya olalı onun gibi güzel huylu birini görmemiştir. Onun çağında bir zalimden zulüm görene rastlanamaz. Adalet göğünün sultanıdır o. Yönetimdeki başarısına Feridun bile erişememiştir. Güçsüzler onun sayesinde güçlü, o bu adaletiyle Allah'ın indinde değerli kılınmıştır. Dünyaya düşürdüğü gölge öylesine görkemlidir ki, güçsüz, zavallı bir koca karı bile Rüstem'den korkmaz olmuştur. Dünya tarihine bakılınca görülür ki, her çağda insanlar kendi zamanlarından ve yönetimlerinden şikayet etmişler, feleğin tersine dönmesinden acı çekmişlerdir. Ey adil sultan! Senin çağında insanlar ne dünyadan ne de felekten şikayetçidirler. Senin zamanında insanların mutlu ve güvenli olduklarını görüyorum. Sadi'nin seninle çağdaş olması da senin talihindendir. Gökte ay ve güneş ışıdıkça senin adın Sadi'nin kitabında duracaktır. Atabek Mehmet Sad'ın övgüsü. Atabek Mehmet ne bahtı güzel bir şahtır. Ne kutlu bir tacın ve tahtın sahibidir. Genç, talihi güzel ve parlak düşüncelidir. Yönetimde güçlü ve başarılı, verdiği kararlarda olgun ve isabetlidir. Bilgin ve çalışkandır. Yiğit ve korkusuzdur. Engin gönüllüdür. Böyle bir çocuğu dünyaya getirdiği için annesi ne talihli bir kadındır. Cömertlikte deniz gibidir, şan ve şerefte ülker yıldızından ileridir. Ey ulu sultanların ulusu! Devlet gözü senin yüzüne bakıyor. Sen içinde bir inci saklayan sedeftensin. Sultanlık evinin süsüsün. Ey Allah'ım, onu lütfunla koru. Bu şehzadeyi dünyada şöhretli kıl. Buyruklarına tabi eyle.
Esirgeyici ve müttaki kıl. Dünya ve ahirette mutlu eyle. Şehzadem, düşmandan sana bir kötülük erişmesin. Çağın belası senden uzak dursun. Ancak cennet ağacı senin gibi bir meyve verir. Ne güzel bir din, ne güzel bir adalet ve ne güzel bir ilim sahibisin sen. Senin iyiliklerin söze sığmaz. Dil bunların şükründen acizdir. Ey Sadi! Böyle yapmacık ve süslü sözleri bırak. Eğer gerçek dost isen, söyleyeceğin asıl sözleri söyleme zamanı geldi. Sen menzilleri bilen bir kılavuzsun. Padişah ise yola koyulmuş bir yolcu gibidir. Doğru sözleri söyleyen sensin, padişah onu dinleyendir. 1. Bölüm. Kızıl Arslan'ı överken Zahir Faryabi şöyle diyor. Düşünce, onun ayağını öpmek için iskemleye benzeyen 9 göğü ayağının altına koyar. Oysa Kızıl Arslan'ın ayağının biri kısaymış. Zahir'in hasımları, şair bu dizeleriyle ayağının aksaklığını ima ediyor demişler ve Zahir katledilmiş. Sadi bu olaya gönderme yaparak Zahir'in ruhuna sesleniyor ve şöyle diyor. Hey Zahir! Ne gerek vardı iskemleyi andıran 9 göğü Kızıl Arslan'ın ayağı altına koydun? Büyüklük ayağını göklerin üzerine koy demeseydin, ihlas yüzünü toprağa koy deseydin. Sultanım, bana gelince sana şunları öğütlüyorum. Kullukla yüzünü eşiğe sür. Çünkü gerçek Allah dostlarının tuttuğu yol budur. Eğer kul isen başını bu kapıya koymalısın. Sultanlık tacını çıkar. Kulluk yaparken padişah kaftanını giyme. Gerçek bir derviş gibi zikre başla. Yüce Yaratıcının dergahında zenginliği sonsuz birinin karşısındaki yoksul gibi ağla ve şöyle niyaz et.
Allah'ım, zengin olan sadece sensin. Yoksulları besleyen güç sendedir. Nimet senden gelir. Sen her şeye kadirsin. Ben ne ülkeler fetheden bir sultanım, ne de buyruk sahibiyim. Ben dergahının dilencilerinden biriyim. Senin gücün ve bağışın olmasa ben ne yapabilirim? Allah'ım, beni güzelliğe yönelt. Senden güç alamazsam kimseye bir hayrım erişmez. Sultanım, gündüz padişah, gece dilenci ol. Allah'ın dergahına yönel ve ondan iste ne isteyeceksen. Asiler ve zorbalar kapında kul iken kulluk eşiğinden başını kaldırma. Allah'a kullukta kusur etmeyen bir kul, kullar için ne güzel bir sultandır.